Hepinizi biliyoruz. Siz de beni biliyorsunuz. Ömer Faruk Ağır. Aslen Aksaraylıyım biliyorsunuz. Sultanhanlıyım. Aksaraylı. Aksaray'ın yıllardır esnafıyım. Çoğunuzu şahsen birebir biliyorum. Çoğunuzu da sima olarak biliyorum. Hepiniz bize şeref verdiniz, onur verdiniz. Biz yeni bir sürece girdik. Bu süreçte bize il başkanlığı tebliğ edildi. Bizim bir 26. maddesi gereğince tüzüğümüzün seçimimiz oldu. Seçimimizden sonra bir araya gelemedik ama ilk gelişimiz oldu. Biraz kendimizi ertelemek istedik. 10 Ocak Gazeteciler Günü'nde beraber olalım sizlere, daha samimi olsun bir ortam olsun diye. Bu seçim sürecimizde gayet güzel bir seçim sürecimiz geçti. Biz örnek bir seçim yaptık. Demokratik bir seçim yaptık. 3 adaylı bir seçimle arkadaşların teveccühüyle ben oldum. Bana verdiler. Genel merkezinde tebliğiyle il başkanlığım 11. ayın 20'sinde 22'sinde bize tebliğ edildi. O günden beri il başkanı olarak devam ediyorum. Hepiniz çok değerlisiniz. Hepiniz ayrı ayrı isminizi söylememize gerek yok. Bizim kardeşimizsiniz, abimizsiniz, üstadlarımızsınız. Sizler şu şekilde diyeyim, Aksaray'ın vicdanı kalemisiniz. Yani bir kalemin vicdanısınız. Bizim Aksaray'ımızın haber alma özgürlüğü sizlerin elinde. Siz ne kadar uğraşırsanız, bu kadar bir vicdanen sesinizi yazdığınız zaman kaleminize bizleri onurlandırırsınız. Bizim sizden isteğimiz budur. Bizim Aksaray'a gelen yatırımcılar bize şeref verir.
Sabaha kadar öyle mi bekleyeceksin abi?
Yani bizim içindir. Aksaray halkı için. Ya bu gerçekse, gerçek bir yatırımcıysa biz bunlardan onur duyarız.
Bak.
Ama burada bir hayali bir yatırım varsa bunun da biz gerekli Sayın Valimize de ilettik. Organize Sanayi Müdürlüğü ile de görüştük. Bunun dedi süreci var. Sürecini bekliyoruz dedi. Biz de süreci bekliyoruz. Gerçekten 184 dönümlük bir yer. Bunun kapalı alanı 40 bin dönüm olması lazım. 40 bin dönümlük kapalı alanda bir istihdam Aksaray için şeref verir, onur verir. Hepimiz seviniriz. En az 2000 kişi çalışması lazım burada. Yani ilk etapta %25, daha ilerleyen sürelerde herhalde Polat Başkanım bilir. %60'a kadar çıkıyor. Tabii ki bu tür bir yatırımlar bizim Aksaray için onurdur. Ama gerçekse, yoksa burası rant için yapılıyorsa tabii ki bunun da hesabı olur bir şekilde. Ama biz bunlara inanıyoruz ki gerçek olduğuna. Ha, şunu da söyleyeyim. Aksaraylı bir yatırımcıysa biz daha onur duyarız bundan. Tabii ki bizim Aksaraylı bir yatırımcımızın büyük bir yatırım. Niye bir Sütaş kadar bir yatırımcımız olmasın? SYK kadar yatırımcımız olmasın? Biz bunlardan onur duyarız, şeref duyarız. Yardımcı olacağımız bir konu varsa da yardımcı oluruz. Ama velaki burası Rant içinse kusura bakmasınlar. Yani bunun da karşısında oluruz. Bunun takipçisi olacağız. Biz tabii ki bu süreç belirli bir süreç halindedir. Bildiğim kadarıyla Polat Başkan 14 Ocak'a kadar zamanı var.
14 Ocak'a kadar zamanı var Sayın Başkan.
14 Ocak'a kadar zamanını bekleyeceğiz. Gerekli takiplerimizi yapıyoruz. Bu konuda bizim gözlerimizin üstünde olduğunu bilmesi lazım. Ve bunu takip ettiğimizde Aksaray halkı bizden emin olsun. Takip ediyoruz. Eğer ki herhangi bir uygunsuzluk durum olursa şayet ilerleyen zamanlarda bunları basına açıklayacağız. Biz teşekkür ederiz.
Sayın Ağır. Sayın Ağır.
Evet.
İYİ Parti kulislerinde gölge başkan olduğunuz iddia ediliyor. Öncelikle bu konuda ne diyeceksiniz? Bir diğer soru da geçtiğimiz günlerde seçimler öncesinde adayınız Nuri Koçaş olduğunu iddia etmiştiniz.
Ne demişiz?
Adayınız Nuri Koçaş'ı desteklediğini iddia etmiştiniz. Siz kendiniz söylemişsiniz ve bu kayıtlarda var. Yine yapılacak olası seçimde yine Nuri Koçaş'ı destekleyecek misiniz?
Olabilir.
Bir diğer soru, partinizdeki gruplaşmayı nasıl bitireceksiniz?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Nuri Koçaş benim kardeşimdir. Nuri Koçaş benim, bir, ben gölge başkanlık yapmam. Hiç kim olursa olsun. Vekilim beni çok iyi bilir. Kim olursa olsun. Biz demokratik bir seçimle geldik. Demokratik bir seçimde oyun da %70'ini alan bir ben il başkanıyım. Gölge başkanlığı kabul etmiyorum. Kim diyorsa onu desin ki Özhan'ın veyahut da Ayhan Erel'in dahil. Şunu şu dediğini yaptı desin. Ha ben bildiğimi yaparım ama istişare halinde oluruz. Tabii ki biz bir siyasi partiyiz. İstişare olmazsa demokratik değilizdir. Bunu bilmek lazım. İkincisi de şu şekilde, Nuri Koçaş benim arkadaşımdır. Ben il başkanı olmadan önceki durumla il başkanı olduğumun durumu çok farklıdır. İl başkanı olmadan önce Nuri Koçaş'ı gönül olarak destekliyordum. Destekliyor da olabilirim. Ben il başkanı olduktan sonra kendisine söylediğim şu. Kardeşim bundan sonra herkes masanın başından başlıyor. Finish duvarın öbür tarafı. Kim çalışırsa o aday olacak. İsterse Ayhan Erel olsun, isterse Nuri Koçaş olsun, isterse Orhan Aydın olsun, isterse atıyorum yani başka kardeşlerimiz olsun. Hepsi bizim kardeşimizdir. Hiçbir kimsenin de bir ayrıcalığı yoktur. Herkes elini taşın altına koyacak ve aday olacaksa, aday olacaksa ilk önce onun çalışması olacak. Aday olduktan sonra da biz onun kim olursa bizim için genel merkezimiz kime tebliğ etmişse, birinci sırayı, ikinci sırayı, üçüncü sırayı, dördüncü sırayı kime vermişse biz onun yanında bizim yönetimimiz olarak, teşkilat olarak bölünerek çalışacağız. Hepsini de ayrı ayrı beraber çalışacağız. Biz de gölge başkanlıkta yoktur.
Birine gönülden, tabii ki herkesin gönlündeki farklı olabilir. Sandık gelir, sandığa oylarını atar. Kim adaysa o kazanır. Ama benim bir kişiyi tutma diye bir şeyim yok. Kesinlikle.
İlerleyen süreçte Millet İttifakı'ndan çıkıp Cumhur İttifakı'na geçme gibi bir durum olabilir mi?
Valla bu bir hayaldir. Kesinlikle. Biz zaten Cumhur İttifakı'nda olsaydık daha önceden olurduk.
Ama şu an kulislerde
Buradaki arkadaşlarımızın da, ve şunu söyleyeyim, buradaki arkadaşlarımızın da hepsi şu an için geçmişte Cumhur İttifakı'na gitmedikleri için burada.
Biz İYİ Parti olarak hep yapıcı bir muhalefeti hem genelde hem yerelde ilke edindik. Bir eksiklik varsa, bir yanlışlık varsa, bir uygulamada sıkıntı varsa biz İYİ Parti olarak öncelikle bunu ilgili makamlara Aksaray'ın adına leke gelmemesi adına iletiyoruz. Eğer mülki idareyle bir sıkıntı varsa Sayın Vali'yi arıyoruz. Bakınız böyle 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 bir durum var. Bu durumun kamuoyuna yansıması, meclis gündemine getirilmesi bana siyaseten prim sağlayabilir ama Aksaray'ımıza zarar verir. Sayın Valimiz son yıllarda Aksaray için şans diyebileceğimiz vasıf ve mahiyette bir insan. Ankara'daki çevresiyle birlikte Aksaray'ın sorunlarını çözmek için elinden geldiğince çalışıyor. Organize sanayide Kadir Başkanımın buyurduğu gibi bir ön tahsis var mı yok mu mevzuatına bir bakmak lazım. Birilerine 200 dönüme yakın bir yer verilmiş. Bu bize ta baştan beri geldi. Biz bunu Sayın Vali ile paylaştık. Bir çözüm arayışı içerisinde olduklarını söylediler. Sürecinde demin ilçe başkanımızın dediği gibi 14 Cuma 14 Ocak Cuma gününe kadar süre devam ettiğini söylediler. Tabii ki burada ayrıca kamu yararına aykırı bir işlem varsa organize sanayide kamu yararını gözeten herkes bunu hukuki yollara taşıyabilir ki bizim düşüncemiz de o. Eğer mevzuatına bakacağız, bu uygulamada bir eksik varsa, hukuki bir hata varsa bunu hukuki yollarla Aksaray menfaatine çevireceğiz. Netice itibariyle bir peşkeş çekme deyimi ne kadar doğru, ne kadar isabetli bir deyim olur bunu da bilemiyorum. Yani anladığım kadarıyla verilen sürede bugünkü mevcut taşınmazın bugünkü rayiç bedel üzerinden bedelin ödenmesi yönünde bir talep gelmiş. Bir süreci bekleyelim, buna bakalım. Millet İttifakı Cumhur İttifakı'ndan çok farklı. Cumhur İttifakı ete kemiğe bürünmüş bir ittifak şeklinde. Biz farklı konularda farklı düşünebilen, yani bir aradayız ama yeri geldiğinde kendi İdeolojimizi, kendi parti programımızı ortaya koyabiliyoruz. Bunun en son örneği de Suriye'ye asker gönderilmesi yolundaki tezkerede Cumhuriyet Halk Partisi hayır derken İYİ Parti kendi gerekçelerini, Türk ordusunun moral ve motivasyonunu dikkat alarak evet oyu verdi. Bu zaman zaman bu olabilir. Bunun olması demek Millet İttifakı'nda herhangi bir çatlak anlamına gelmesin. Çünkü yapılacak zamanında veya erken seçimde bize göre Türk Devleti'nin yönetimine Millet İttifakı'nın geleceği aşağı yukarı herkes tarafından bilinmekte. Yapılacak seçimde de çok net ve iddialı konuşuyorum. İYİ Parti %26 ile bugünkü şartlarda birinci parti olur. Neden? Burada herkes biliyor. Sağ seçmenin tercihi sağ bir parti olur. Kesinlikle sağ seçmen sola oy vermekte sıkıntı çeker. Bunu biz yaşadık. Dolayısıyla AK Parti'den kopan seçmen, AK Parti'den valizini eline alıp gelen seçmenin birinci adresi İYİ Parti'dir.
11. ayın 16'sında seçimden sonraki 22'sindeki tebliğden sonra ilk bizim birinci projemiz üye katılımı. Yani üyede bir çoğalma istemiştik. Aksaray'da üyede bir yeterli bir sayıya ulaşamamıştık. Şu anda istediğimiz seviyede gidiyor. Yakaladık da istediğimiz seviyeyi 2000'i geçtik. 2100 civarında üyemiz var. Aksaray için bu güzel bir rakam. Bir de şu an için bizim 4 tane beldede eksiğimiz var. Yani belde teşkilatımızı yapamadığımız 4 beldemiz var. Şu an onlarda %90 bitirme aşamasındayız. Bizim birinci önceliğimiz teşkilatlarımızı tamamlamak. Yani siyasi partinin en iyi çalışması için, yani güzel bir verim vermesi için teşkilatı tam olması lazım. Teşkilatımızı tamamlamak, üye katılımlarını devam ediyoruz ve seçime hazır pozisyona nasıl getirebiliriz? Hazır olan bir pozisyona nasıl getirebiliriz? Onun çalışmasındayız.
Sandık görevleri falan.
Şu anda görevlendirmesindeyiz. Sandık görevlileriyle ilgileniyoruz. Şu anda onları kayıt altına alıyoruz. Gayet iyi bir şekilde gidiyor. Bizim Aksaray'daki şu şekilde diyeyim, son 3 ayda 4 aydaki bize teveccüh çok arttı. Bizden beklenti de çoğaldı bundan dolayı.
Bir soru
Evet, buyurun.
şimdi İYİ Parti dışında oluyor.
Şu an için bizim Aksaray'da en çok kayıt olan İYİ Parti'ye AK Parti'dir. Biz çoğunu bunu medyaya atmıyoruz. Medyaya attığım an baskı oluşuyor arkadaşlara. Yani o gün baskı oluşuyor. Biz ondan dolayı medyaya atmıyoruz. En çok AK Parti'den geliyor bize üye kaydı. Ve biz diyor ki biz AK Parti'yi artık bırakacağız.